3. وَالَّذِينَ يَجْتَنِبُونَ كَبَائِرَ الْاِثْمِ وَالْفَوَاحِشِ. Onlar fuhşiyatın <clears throat> ve günahların büyüklerinden kaçınırlarmış. Böyle bir kavram var. İşte Kur'an-ı Kerim'de bu ifade biliyorsunuz. Necm suresinde geçer. Bir de Nisa suresinde, bir de burada geçiyor. Büyük günah. Hadislere baktığımız zaman Peygamber Aleyhisselatü Vesselam, değil mi, sıralıyor bir takım davranışları. Mesela rivayetlerden bir tanesinde çok meşhur bir rivayet, ezbersinizdir. Ela uhbirukum bi ekberil kebair buyuruyor. Size diyor dikkat edin, büyük günahların en büyüklerini bildireyim mi? Kalu bela ya Resulallah. Sahabe de çok enteresan değil mi? Peygamberimiz böyle sorunca karşısından öyle yüzüne bakmamışlar. Veya sen bilin ya Resulallah, ister söyle ister söyleme falan dememişler değil mi? Hemen söyle ya Resulallah diyorlar bak. Ne diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam? El işrakü billah. Bak şirk. Ve ukukul valideyn. Ana babaya isyan etmek. Müthiş bir şey değil mi bakın? Senin dünyaya gelmene vesile olan ana babana isyan etmen. 3. Ela ve kavli zur ve şehadetü zur. Dikkat edin, yalan söylemek ve yalan yere şahitlik yapmak. Müthiş bir şey görüyorsunuz değil mi? 16. sure Nahl suresinin 105. ayet-i kerimesinde Rabbimiz yalanı diyor ancak Allah'ın ayetlerine iman etmeyenler uydurur buyuruyor. Ya adam yüzü kızarmadan yalan söylüyor, bir de müminim diyor. Ya yalan gayet normal bir halde. Ya gayet normal. Esnaf yalan söylüyor, müşteri yalan söylüyor, koca karısına yalan söylüyor, karı kocasına, baba çocuğuna, çocuk babasına. Ya gayet normal. Allah korusun. Değil mi? Yalan. İşte rivayetlerde bu büyük günahlar işte şirk. Bazıları demişler ki o şirk farklı bir statüsü vardır. Diğerleri büyük günahtır. İster öyle ister böyle, çok fazla önemli değil. Yani o konuda felsefe yapmanın bir mantığı yok. İşte şirk, zina. Zina çok enteresan. Allah zina etmeyin demiyor. Zinaya yaklaşmayın diyor değil mi? Bırak zina etmeyi. وَلَا تَقْرَبُ zina. 17. sure İsra suresi 32. ayet. Zinaya yaklaşmayın diyor. Bak. Hırsızlık yapmak, yetim malı yemek, değil mi? Ana babaya isyan etmek, hiçbir suçu günahı olmayan birisine zina iftirasında bulunmak gibi bu büyük günahlar. Ha, insanız. Hata yapar mıyız? Yapabiliriz. Küllü beni Adem hatta ve hayrul hattâin ettevvâbün buyuruyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Tirmizi, İbn-i Mace, Darimi rivayeti. Her Ademoğlu çok hata eder. Ama hata edenlerin en hayırlıları dönenlerdir.
Dönen deyince şey anlamayın siz yani. Biz Konyalıyız yani, o Celaleddin Rumi'nin dönmesi gibi anlamayın. O değil de dönmek nedir? Yaptığın yanlıştan dönmek demektir değil mi? Yani ortaya çıkıp dön dön o değil yani. Yaptığın hatadan, yanlıştan vazgeçmek, dönmek o yani. Tövbe odur. Onun için Peygamber Aleyhisselatü Vesselam İbn-i Mace'de geçen bir rivayette 10. ciltte geçiyor. Rakamını şu anda hatırlayamadım. Ettaibu mine zenbi kemen la zembele. Değil mi? Günahından tövbe eden günahsız gibidir. Zemb. Zemb ne demek aynı zamanda? Kuyruk demek. İşte kuyruk sokumu kemiğine ne denir? Acbı zemb. Değil mi? Yani zemb, kuyruk, günah demek. Aslında insanlar dünyaya geldiğinde günahsız olarak gelir ya. O günah ona sonradan takılır. Onun için ona ne denilmiş? Kuyruk. Yani adam, sende günah yok normalde ama sen günah işliyorsun, o sana kuyruk gibi takılıyor. Zemb, ondan dolayı zemb denilmiş. Günahın Arapçası zemb, kuyruk demek. Yani sana sonradan takılıyor. Aslında sen günahsız olarak geldin dünyaya. Yani biz insanız. Hata yap, babası hata yapan insan, biz babamızla anamız hata yaptı değil mi? Allah söylüyor zaten. Gitti o ağaçtan tattı. Tatmaması gerekirdi. Allah ona tatma dedi. Şeytan senin düşmanın dedi. Buna rağmen unuttu. Babası unutan, bundan dolayı hata yapan insanlarız biz, anasıyla babası. Ha bu şu demek değil. Ha ya ben günah işlediğime göre demek ki babam yaptığına göre ben de yaparım, iyi, normal. O anlamda değil. Elimizden geldiği kadar yapmamaya çalışalım ama hata yapabilirsin. Çünkü Sübhan olan sadece kimdir? Değil mi? Biz ne diyoruz? Sübhanallah diyoruz. Hiçbir Allah'ın dışında kimse ve şey için Sübhan demiyoruz değil mi? Sübhan dediğimiz sadece Allah'tır. Bunun dışında hiç kimse ve hiçbir şey yoktur. Sübhan olan. Ha o zaman bilerek bilmeyerek, isteyerek istemeyerek hata yanılabiliriz. Allah affetsin deriz, tövbe ederiz, vazgeçeriz. Vazgeçmeye çalışırız değil mi? Döneriz. Ama elimizden geldiği kadar büyük günah işlememeye gayret ederiz. Elimizden geldiği kadar kasıtlı olarak günah işlememeye gayret ederiz. Ama insanız, beşer olarak ayağımız sürçebilir. Ne yaparız? Döneriz. Babamızla anamızla ayakları sürçtükten sonra ne dediler? 7. Sure Araf Suresi 23. ayetinde. Kâlâ Rabbena zalemna enfusena. Değil mi? Ya Rabbi özür dileriz, kusura bakma, bilmeyerek oldu. Biz nefsimize yazık ettik. Ve inlem tağfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin. Eğer sen bizi bir affetmesen, bir bağışlamasan biz mahvoluruz. Hakikaten Allah ya tevvab olmasaydı ne olurdu halimiz? Ya Allah gafur olmasaydı ne olurdu halimiz? Değil mi? Tevvab bir de üstelik. Mübalağalı ismi fail değil mi? Arapça bilenler vardır. Mübalağalı ismi fail, tevvab ne demek? Tevbeleri çok kabul eden. Müthiş bir şey değil mi? Yani sen yeter ki dön, sen yeter ki vazgeç, Allah affeder.